Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Ati ile video çekeceğiz.
Fatih. Fatih.
Video çekeceğiz. Video. İşte ha, kısacası video işte. Çekeceğiz. Öyle.
Başladı mı?
Başladı başladı. Ya Ati skills gösterme yani. <laughs> Bir de at, attı ya. Ati ben golde giriyorum sen.
E adam girmiyor hiç. Ya bu kod zaten public. Adamlar girebiliyor.
Adamlar girebiliyor dediği kod Ati'nin. Ati ben giriyorum. Benden joinlenirsin. Aşağı videonun başından gördüğünüz. Yani bir araya isteyeceğiz dedim mi? Ya abi nasıl left atıyor ya? Ya, ya left atmış ya. Ati left atmış. Dur adam bekleyek.
Resmen.
İsleğini tacos. Ati. Aman Sky. Ati bekle bekle. İsrail tacos. Al ben attım al al al.
Ah, komik.
Çok gol istiyorsun ya.
<laughs>
Sal. Ya sal sal. Salmazsan ben atarım o zaman. Ya.
Adam girmiyor.
Adam girmiyor evet. Ben de tam onu diyeyim. Ben çıkıyorum, benden joinlenirsin. Ya şans, çok şanssızız. Amara sky. Tacos. Golazo. No, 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 no. Hadi kaleye geç. Kaleye geç.
Hayır.
Uy skills gördün mü? Skills göreceksin. Skills.
Holy crap, you guys laggy, bro. Lag.
No lag bro. No lag. doksan altı pingim var.
You lag, you lag. What language? Because you you know English.
Hadi skills.
You know English?
En Japan.
English.
Japan. Japan. Japan.
Japan.
Japan?
Japan.
Japon.
Japan.
Japan.
Japon. Japan.
J Japon.
Japonya. Japanese.
Kapınız, yupunuz, kukunuz.
Hadi.
Wait, where you where you from?
Hadi hadi hadi.
You from
Hadi.
Ve ve ve
Japan?
Yes.
what the hell? Tek tek yere, tek tek yere.
Hadi.
What's Üf no bye no bye ana.
Me la vas a ti. Metan. Un partido. Tira.
<laughs> Ya çok güldürüyor ya.
Metan pas. Metan pas verdim.
O nasıl pas oğlum?
Bombardino, bombardino, crocodilo. Tralalalo, tra.
Aç sal be, aç sal.
Ya Metan.
Ya hadi ya. Bak adamı kaptırdın da bu ya.
Topla bir şey yapamıyor.
Bak Ati arkadaşlar, Ati olunca ben oynayamıyorum.
I'm going to actually bomboclat on you.
Sen de ne
Bomboclat!
Bomba
yapıyorsun?
Pero ¿qué, qué es lo que tiene ahí?
Club. Ati. Ati kendi kalene atacaksın Ati.
¿Qué, qué es?
Top nerede?
Ati tati.
Top çıkarmaya çalışırken.
¿Qué, qué salchichón?
Top çıkarmaya çalışırken kendi kalesine atan o eleman.
Vamos, vamos, oh, me lo llevé, me lo tiro, ¡gol!
Metan. Metan kaleden niye çıkıyor Metan?
¡Gol!
Ya
Manuel, vamos
Metan
sen geç kaleye
empate, ¿eh?
niye kaleden?
ya.
What is konnichiwa?
Orada S T yazıyor.
Vamos, eh,
Konnichiwa.
G K yazma.
vamos a ganar.
Eh, konnichiwa.
Öküz ya.
Vamos con
What does that mean?
Sen de S T yazıyor.
Ben de S T yazıyor. G K mi yazıyor?
Young Ming Son?
No, me lo llevo.
That where you from?
Oh.
Young Ming Son?
Eh, ah, vamos, llegamos.
Corner.
Nasıl yeniliyoruz ya?
Portero, portero. Corre, no, no, me lo paso, corre, corre.
Ay yeniliyoruz.
Bomboclat!
¡Bomba!
Uy.
Ya.
Bomba Club.
Hoppa! Ole!
Hadi
I swear
Ati Club.
geçsene topa.
to God, bro, you know, you be very not good.
Ati Club at onu.
Eh, mm.
Very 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 good. One point fish. Six four five four.
Oh my bomba!
¿Está?
Arkadaşlar bunun part ikisi gelebilir.
¿Hermano? ¡Bomba!
Part ikisi gelebilir.
La damos con la cabeza, ¿eh?
Ah, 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 this guy too tall.
¿Hermano?
Bunları on dakika on dakika yapmayı düşünüyorum. Bu maç bitti. Öbürkü maç bittikten sonra finished.
What's it?
Part part yapmayı düşünüyorum.
What's it, you stupido?
Ati ne yapıyorsun Ati?
Ben
Geç. Hadi ya Ati dok neden dokunuyorsun ya?
Bombo clap.
Ya.
ne bileyim ben pas sandım.
Dokunma. Ne güzel gol atıyorsun. Kıskanıyor ya. Bir de gülüyor ya.
Kıskanmak ne ne alakası?
Ati'ye mükemmel
No, no,
Ya que sea.
pas. Ati onu atamazsan.
no!
Corre, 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 portero.
Ati nasıl?
Oh.
Ati ne yapıyorsun? Ati ne yapıyor? Ati ne yapıyor arkadaşlar?
Ya.
Arkadaşlar ne yapıyor?
I want one hand. Only one hand.
Bunlar topun
Ya.
Oh my.
içine giriyor ama Metan.
Oha ya.
Oh my god.
Oha ya.
Vamos a,
<laughs>
Oh my god.
vamos a penalti.
Oh my.
Yeah?
Ya what the hell? What the hell?
I've only got only one hand. Only, only one hand.
Adam kısacası tek olmak istiyormuş.
I swear to God, bro. If it,
Bire diyor bire.
Very very good. One point eight six four five four one point eight.
it won't let me press. I, I, I have to. Ah!
Pas.
No, I could have got a free kick, but my control is broken, so I couldn't have.
Aa vuramadım.
Ay, Ati skills. Saka.
Allah fuck you.
Saka saka seni çipi kupasu illi çipato saka. Ya sal Ati ya.
Teammate, my control is broken, so I can only use my weak
Arkanda
Ati!
stick. I'm gonna try find the battery.
Yürü git. Get out man, get out.
I'm gonna try find the battery.
Hadi pas.
gel vuruyorsun geri at diyor ya.
Hadi pas.
Aynen karşıma attın. Attın, alkışlıyorum seni.
Sağ taraf. Şura senin sağ. Benim sağım oluyor.
<laughs> Dın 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 dın. At onu atamazsın yani. Yuh. Ya at onu da at. Aman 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 aman. Gol olsaydı var ya. I am good now. I am good.
Pussy.
I am
Let him cook.
Let me go, let me go, let me go.
good.
Let him,
Ati tati boş kaleyi de at be. Boş kaleyi de at be. Titati.
I'll be back, back again.
Titati. Atili ati.
let him cook now.
Ati boş kaleyi de at yani.
Back.
Yok. Yok.
Bunlar.
Aman. Ati izle bak.
Oh! Bomba Cloud.
No ba no. Ati ati be. Ya ati ya. Yok.
E, ya şey ışık hızında top atıyor, tutamıyor, geri atlıyor.
Get out. Get out. Get out. Ya yürü ya.
Faul, faul, faul yaptım.
Anne. Aa, bacağım gitti. Bacağım diye ses.
These guys are from Japan, by the way.
Ya ben ne ben. Şimdi kapat.
That's why they're so laggy. No, I'm I'm I messed up.
Lagi.
Metan.
Arkadaş. Ati arkadaş ne yapıyorsun? Bir de roşet atacak ya.
Oh crap!
Oh, oh, you can see me.
Oy.
You can see me.
I can see you. Me see you.
Ati edit yapabilirim yapabilirsem.
I can see you diyor ya.